Merhaba arkadaşlar. Gülme. Gülme ya.
Komik olsun bu video. Bunun adı Meryem.
Bunun adı da Sinem.
Benim adım da Meryem. Senin adın Sinem.
Benim adım da Sinem.
<laughs> Biz kendi isimlerimizi bunları koyduk. O yüzden <coughs> şimdi bunların köpeği var.
Evet.
Bu Sinem. Ay bu Meryem, bu Sinem. Ben Meryem'im, bu Sinem. Benzemiyoruz ama ikiz diyorlar bize.
Evet.
Bu benden bayağı bir küçük, 5 yaşında. Ben 7, 9 yaşındayım.
Hı hı.
Şimdi Barbie'lerimizi oynatacağız.
Evet.
Yatakları burası.
Hı hı.
Onun yatağı da burası. Bir dakika çantayı göndereyim. Evet. Bizim şimdi annemiz gittiği için çok rahatız.
Buradaki yastıkları
Hemen internet televizyonumuzdan şarkı açalım. Ne şarkısı açalım? Ses duyulsun size.
Barbie şarkısı.
Yeni bir oyuncak çıkmıştı. Boxy bu. Üzerinde yıldız olan kocaman bir kutu. Yandaki kolu birkaç kez çeviriyorsun ve içinden her seferinde yeni oyuncak veriyor. Wow, şuna bakın. Çok güzel. Ve yeni bir oyuncak daha. Bir de müzik sesi var ki güzel mi güzel, deli gibi dans ettiriyor. Süpersin Boxy.
Şu an bir tane video açmıştık da onda kalmıştı.
Evet.
Şimdi şarkı açacağız. Isabella açacağız.
Evet.
Sen de aç.
Isabella, seninle masana ben gece günüm neden?
Ya seninle mezara ben gecemi gündüz eden Isabel, Isabel ya
Isabel, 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 Isabella. Bu kadar. Şarkı.
affettim. Ay sadece anlayan açtım.
Reklam çıktı şu an. Televizyonda. Hangi Barbie oynatırım?
Dev heyecan, dev karşılaşmalar, dev sporcular, TV Plus.
Bir dakika daha başlamadım.
Sesini kıs biraz.
Hayır. Bağıracağım sen bana. Bak.
Bakalım.
Sinem ben hiçbir şey bulamadım.
Sen
Aynalara,
Saçımı tarar
ben de.
aşk sadece anlayana,
mısın?
Tamam gel.
güzel gözlüm sen bir yana.
Gel.
Dünya senin manzaranda, cenneti
Sana ben sarayım.
Bir dakika.
tadanın boynunda.
Getiriyorum.
Sır koynunda, ses yapmam uyuduğunda, tüm kokunu soluduğumda, omuzumda yine güne göz açınca, ne zaman
Bunlar daha çözeyim. Ben de daha
Bekle saçımı çözeyim.
duruldu, umut kaç kere kırılır, sen kaç kere duydun, bir insan kaç kere
Tamamdır.
Ben bunu çözemedim.
yıkılır. Hayli bir vakit alacak, zemin olacak, uç buradan buranı alev alacak.
Ben de çözemiyorum seni.
Kaç kurtar kendini benden, zihnim ruhunu esir alacak. Hani saçını toplarken, laflarken.
Başka şarkı açacağım arkadaşlar.
Ben kendi saçımı tarayacağım. Sonra senin saçını tarayayım.
Tutsak açtım. Onu seven vardır.
Evet var.
Oha, sesini kaç yaptı? Oh, sesini yüzledim.
Gümüş gerdanında, tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir fil tadında, hatta gözlerimin önünde bana göre biri var. Kabul delice, ona haber veriyor, o gün gelecek. Hey. Dilime dolandım, dilim dile gelip dedi eyvah. Bilemedim ne yapayım, şu an konuşmanın ne gereği var? Göremedim saati, akıyor geçiyor kafa Leyla.
Ben saçımı açamadım.
Oh, tamam ama daha değil, sanki yaşıyorum bir dünya.
Ben açamadım.
Tamam sen özledin yeter, gözlerim bana bunu söyler ya.
Bu Meryem.
Bu söz sana değil genel, olmaz olsun dersin de döner ya. Daha da neler ya başımıza seni ben bilirim. Beni sen gidiyorsan git, ateşini ver derdime dek yok. Merhamet hiç yansın tabii kül olsun.
Beni getirmiş. Bu da benim arkadaşım.
Çare aramadım o senden gelecek, İçime atamadım o.
Aa, taraf çıktı.
Gümüş gerdanında, tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir fil tadında, hatta gözlerimin önünde bana göre biri var. Kabul delice, ona haber
İçimden konuşuyorum.
Efendim hayırlı olsun. 12 ay 20.000 kilometre garanti. 20 gün içinde iade.
Merhaba arkadaşlar.
Kesin bir şey çıkacak.
İyi ki geldik.
Kesin bir şey çıkacak.
Bugün buradaki amcama bir video çekeceğiz.
هما كلها محلى دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة صحرا صحلة دق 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 باش تشوف الدنيا أحلى والحومة فحلة دق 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 تستنى تعسل النحلة طابورة كحلة هاتنا طيار والمنافع جاب الرحلة.
Cemre. Benim ekşi kıyafetim gördün mü? Nerede? Nerede?
Bilmiyorum ki abla.
ورا بالحيوط ولقيت الشوكولاتة حومة بير بلاد الحوت يما خلوني باش خامة تموت وحكمنا الرقة والكراسي باللاهوت. نحب نشد الروت ونقلب المناظر، نقلب وجهي من هنا يما. ما نحب نعيش الحياة بالموت، نوفا كيما ولد الجارة باش يخاف بلاد.
Cemre TikTok çekelim mi?